Etrafında kimler var görün. Peygamber Aleyhisselam ders yapıyormuş. Böyle, tamam mı? Mescit, kum tabi. Ashab-ı Sufa şey var ya, Medine. Adam etraf ne olur fiilden adama takılmayın. Toplumun kültürünü öğrenmeniz lazım. O fiil aynadır. Adam kalktı, mescidin kenarına gidip işiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh, peygamber varken öyle dedi ki bilmiyor. Hiç dokunma. Hey, ne yapıyorsun lan olan? Pek terbiyesiz sen veya kardeş ne yapıyorsun ya? Hiç demiyor. Bırak işini bitirsin diyor. Bir de işinin yarıda kalmasını istemiyor ha. Biyolojiyi de biliyor. Bak şimdi. Ve bunlara diyor ki orada bilmiyor. Bilse yapmaz. Ben olsam var ya 7 mahalleden kovmasaydım namert olayım.
O bardak kafasına gider.
Kesinlikle sen cep telefonu açık olsa bunu fırlatırım o adama, değil mi?
Ben de
Adam burada işese ne olur?
Zaten kimsenin cep telefonu şu an açık değil.
Anladın mı? Ya böyle düşününce peygambere deli olacak gibi bir şeyim oluyor, hasretim oluyor. Yani. Ne diyor biliyor musun? Ya Ömer bilmiyor, bilse yapmaz. Ondan sonra adam normal bir iş yapmış gibi geliyor, donunu çıkarıyor, oturuyor, oturuyor. Ya filane bak şimdi. Bu böyle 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 anlatıyor. Bilmiyordum ya Muhammed. Ve bu insan dersten sonra gidiyor, başka yerlere muallim oluyor. He? Bunu ruhunu nasıl yapmış, nasıl temel etmiş? Ya nasıl şey yapıyor anlamıyorum ki. İki türlü insan varmış. Girermiş oraya, ruhunu orada tamir edermiş. Başka bir insan varmış, alırmış ruhunun temessülünü, bedeni misali, timsalini alırmış burada, ruhunu tamir eder koyarmış. Bunun adı insiba ve inikasmış.
İşte o çok dehşet.
Acayip bir şey ya. Şimdi bu adam bir dersten sonra ve azami iki dersten sonra başka memleketlere muallim oluyormuş. Mescitte işleyen adam. Tasvirimi anlıyor musunuz? Ve adamın davranışıyla ne olur toplumun yapısını seyredin. Aynadır o. Bize toplumu gösteriyor. Bunları eğitmiş. Bunları eğitmiş bunları. Ben Müslümana faydalı olamıyorum. Müslümana. Bedevi de değil. Müslüman okumuş. Müslümana. İki Müslüman anlaşamıyor. Acayip bir şey ya. 10 tane hoca anlaşamıyor. 3 tane sarhoş anlaşıyor.
Niye anlaşılıyor?
Deli olacağım. Senelerce ders yapıyorum, bunu çözemedim.
Deli olacağım.
Üç sarhoşun kafası aynı kafa ama 10 tane hocanın kafası aynı kafa değil. Onu sen anlaşamıyor.
Bravo.
Ayrı.
Bravo. Çok güzel söyledi değil mi? 3 tane sarhoşun ben çözemedim. 3 tane nurcu kafası. Bu da nurcu kafası. 3 sarhoşun kafası tek kafa.
Üç kişi bir kişi o zaman.
10, he?
Üç kişi bir kişi o zaman.
Bir kişi. Ama 10 tane hoca kafa hep ayrı bir kafa olduğu için tek kafa olur diyor. Allah Allah. Peygamber. Haberdar değil mi bu akşam?
Elhamdülillah.
Bizi nerelere götürdün ya?
Allah.
Gerçekten ya çok etkileniyor insan. Yani kimsede ses yok bak, çıt yok. Demek ki herkes
Bak Ahmet abi ya. Zor tutuyorum vallahi ya.
aynı, hep biz de aynıyız da biz işte inandığımız için sorun yok bizde.
He ya inanın.
Ahmet, ahiretten gelen mektup oku sen.
Bir. Evet. İnan acayip bir şey ya. Adam burada yaşamış gitmiş yani. Burası burası değil yani. Burayı nasıl gördüğümüzün dışında yorumlamış. Oralara girmiyoruz. Sen kim sana söylemiş? Sen birisi sana demese ahireti neyle yorumluyorsun? Ahiret felsefeyle gidilmez ki. Din yoksa kimya ile fizikle kabir ve sonrasını anlatabilir misin? Detayına kadar. Girince şu olacak, bu sorulacak, psikolojin şu olacak, sen bunu diyeceksin, şöyle yapacaksın. Ya böyle bir şey olur mu ya? Haşirde şu olacak. Ya bir insan böyle... Hadi buralarda şimdiye kadar konuştuk. Ya kabir ötesini nasıl yapacak? Nasıl detaylandırıyorsun?
Hocam ben kabirde sorarım. Hele derim sen gel bana bir külliyattan bir şey sor bakayım. Ben sana sorayım.
Ya
Ben öyle sorarım.
sen de öyle sorarsın.
Külliyattan sorarım. Efendim?
E işte tamam inşallah.
İnşallah.
Ben öğrenci olarak gideceğim.
İnşallah.
Ha, talebe olarak gideceğim diyor. Dur benim gibi demek ki sistemden çıkmış.
İşler karıştı.
Tamam hadi o zaman kesiyorum.
Kes.
Kes yoksa millet.
Peki. Ve ahirde.